Arkadaşlar, bugünkü videomda dünkü videomdan da dediğim üzere bugün Lou karakteri geldi ve bu Lou karakterini çıkartmaya çalışacağız. Dünkü videomu izleyenler biliyordur. Dün söylemiştim Brawl Pass'i biriktireceğim diye. Böyle şimdi doktor hesabıma dün bir şey hiçbir şey yoktu. Sadece Mr. P vardı gizemli olarak. Şimdi Sprout geldi ya. Sprout nasıl deniyorsa bilmiyorum. Ama geldi. Şimdi 3 tane gizemlim kaldı. Ve Sprout şu kutudan çıktı. Aslında biriktirecektim kutuları. Ama yapamadım. Biriktirmedim ve çıktı. Büyük kutudan çıktı dediğim gibi. Bayağı da mutluyum çünkü ya abi Sprout da güzel bir karakter. Daha demin çıktı. Aslında Lou ilk geldiğinde kasmaya başlayacaktım ben Emo hesabımda kupa. Ama dersim vardı diyeyim. Dersim olduğu için yapamadım yayına. Şimdi buradan ilk olarak hemen bir Emo hesabıma geçeceğim. Her şeyi alıp geleceğim. Arkadaşlar geldim. Hemen Emo hesabımda şöyle yaptık. Önceki sezondan 7 tane, 6 tane açılmamış kutum var. Şu anki sezondan da bir tane var büyük kutum. Hemen kupa yolunu açmaya başlayalım. Kupa kasmaya başlayalım. Görevleri tamamlamaya başlayalım. İlk olarak Nita'mızı alalım. Savaş kutusunu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Aldık. Savaş kutusu bir tane daha. Hesaplaşma geldi. Savaş kutusu. Abi bugün Lou'yu inşallah çıkarabilirim veya bir efsanevi falan. Çok iyi olur. Hızlı hızlı açacağım. Kime versek bunu? Kolda verelim. Hemen Bull'a geldik. Aga çok iyi. Görevlerimizi açtık. Aga görev çok yokmuş. Niye yok? Niye?
Boş verin. Şimdi yeni ne gelmiş? Parmakla. Evet. Sıkıntı yok. Şimdi abi niye çok bir şey yok görev olarak hiçbir fikrim yok. Normalde çok olması gerekiyordu. Ama boş verin, biz hemen başlayalım. Birazcık deneyeceğiz. Barley ile 24 düşmanı yok et görevimiz vardı. Git sen oradan. Ama hemen <laughs> öldürdü hepsini. Gel. Emo attı. Aslında ben atmadım. Tomar 753 attı. Abi hemen yapıştır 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 yapıştır. Benim biraz öldürmem gerekiyor abi. Abi benim öldürmem gerekiyor. Sizin değil. Abi çok çabuk bitti maç. İki kişi öldürmüşüm. Çok kötü. Abi çok iyi gidiyoruz. Bir saniye. Bir saniye ya. Abi Colt'la hiç görev yok mu? Şimdi tek hesaplaşma görevine girelim. Colt'la hemen girelim. Ve bu video biraz uzun olacak. İnşallah bu videoyu 15 dakika yapabilirim. Çünkü bayağı uzun bir video olacağını tahmin ediyorum. Abi bugün Lou çıkarmasak bile bir karakter falan çıkaralım bir hesaba ya. Şimdi sadece Emo hesabına falan kutu açılımı yapmayacağız. Mimar, mühendis de var mı kutu hiç bir fikrim yok. Ama varsa ona falan yapacağız. Öyle. Gelme gelme. Bana gelme abi. Şimdi benim ana hesabımda Colt Max. Max yani bunda ne alakası var diyebilirsiniz. Benimkinde aksesuar falan da var. Bu bayağı bir değişik geliyor.
Evet, 88'imizi aldık. İkincisini bir yaptık. Abi çok iyi ya. Şimdi bu arada hiçbir fikrim yok. Gelin bana. Abi şimdi bir de düşük kupa olduğum için kötü rakipler geliyor. İlerleyen zamanlarda bu hesaba da kupa kasacağız. Bu arada dün kupa kasma adlı bir hesap açtım. Orada çoğu hesaptan daha fazla kupa kasacağız. Ve daha güzel olacak. Gireceğim. Evet. İkinci de aldık. Hemen etkinliği aldık. Bu video dünkü video gibi çok uzun, yani pardon uzun. Şey diyordum. Dünkü videodaki gibi çok konuşmayacağım. Ama bu videoda güzel olacak. Bu videoda belki kutu açabiliriz. Ama belki Emo hesabımda açmayabilirim. Belki mimar veya mühendis hesabında açabilirim kutuları veya merhaba hesabında. Çünkü Emo hesabında birazcık Brawl Pass biriktireceğim. Sonralarda açmayı düşünüyorum. Şu Colt bana taktı kafayı ya. Ultisi de oldu onun. Geber. Öldü. Gel. Geldi. Aha burada burada burada. Ultiyi bir doldursam yapacağım. Abicim bu ne? Oha! 128 jeton ne ya?
En azından önceki sezonda bayağı bir Brawl Pass var. Bir saniye bir şeye bakacağım. Adam iyi oynuyor. Ya abi bir hesabıma çok istiyorum bir karakter çıksın. Al bunları, al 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 al. Abi bana gide gide ne çıkıyor? Süper Ender. Ender falan çıkıyor. Şimdi niye ben bu hesabı aldım? Yani pardon. Bu hesapta Brawl Pass biriktiriyor. Abi bu hesapta ilerleyen zamanlarda çok güzel şeyler olacak. Ve onları hazır.
Nice headshot.
Git. Git. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç vuruyor benim vuruşum? Vuruşum. El Primo. 13 yüküm var. Canım 800. Adamın 4 yükü var. Canı 700 800. Oha. Nasıl? Ve tamamladık görevi. Şimdi bir acaba yapsak mı? Bull'umuzu alalım. Çift hesaplaşmaya girelim. Orada şöyle bir şey yapalım. Neydi? Görevi tamamlayalım. Sonra yani ne kadar gelecek bilmiyorum ama mega kutuya kadar gelebilir miyiz bilmiyorum dediğim gibi. Gelebilirsek yapacağız bir şeyler. Şu Nita'yı bir öldürelim biz. Abi inanılmaz bir şekilde hesaplaşmaya kaldık. Gel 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 buraya. Kaçma. Ben kaçtım. Nerede bu adam? Şuralarda bir yerde. Neredesin oğlum? Aa burada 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 burada. Lan gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yeah. 3 kişi öldürdük yanlış saymadıysam. 4. Hemen.
Yavaş yavaş görevlerimiz zorlaşmaya, pardon görev diyorum. Brawl Pass'te artık bayağı bir jeton istemeye başlayacak. Keşke bizimki alsaydı ama bizimki alsaydı da kızacaktım. Tamam. Sıkıntı yok. Şunların yanına böyle mi gidecek? What? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aga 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 öldür şunu, öldür öldür öldür. Orada. Gitti. Çok hızlı oldu bir şeyler. Bunu hemen Bull'a verelim. Bull'da oynuyoruz şu an. Abi çoğu karakterimi yükseltmem gerekiyor ama altınım yok. Kanka iki kanka diyorum. İki görev sonra direkt mimar hesabıma geçiyorum. Merhaba ve mühendis hesaplarına geçiş yapacağız. Hayır. Git sen. Şöyle dibine mi uçacak? Dibine gidelim. Şöyle. Bir tane de böyle. Çok iyi öldürdüm. Bunu seviyorum. Hatta kendi hesabımda. Ama biz saldırıya geçtiğimizde hemen o kaçacak biliyorum. O yüzden sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Dedim ben. Dedim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya, öldürürüz ya, sıkıntı yok. Rahatız. Neredesin? Sinsi. <laughs> Aa burada, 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 burada. Bari yine mi Emma? Git sen. Tek vuruş bak. Tek. Ve son maçımıza da gireceğiz. Bir saniye. Evet. Bu videonun montajı çok sıkıntı olacak arkadaşlar.
Orada bunları alırken ben de birazcık burada adam öldüreceğim. Bu ulti çaktı mı bana? Çaktı. Ama ben direkt yapıştırdım ultiyi. Bir saniye. Şöyle bir gelsem sıkıntı olur mu? Olmaz. Ve gel. Hemen diğer hesabı geçip geliyor. Geçtim hesaba. Burada yine mimar hesabındayız. Gördüğünüz gibi. Bir mega kutumuz var. Şu anki sezondan da büyük kutumuz var. Şimdi hemen eski sezona gidelim. Hadi bir karakter lütfen. Lütfen karakter ver. Ah be. Hiçbir şey vermeyecek. Lütfen karakter ver. Supercell. Mega kutu açtım. 5 yazdı. Abi. Çıkmadı ya. Şu anki sezonu açtım. Çıktı. Sadece Carly'yi mi çıkarttık ya? Üzüldüm ha. Kanka. Burada 60 taşa bir mega kutu teklifimiz var. Para yetiyor. Ama bilmiyorum. Şimdi hemen buna çıkartamadık. Üzüldüm. Ben videodan sonra birazcık kasarım kupa. Ama üzüldüm. Hemen mühendis veya merhaba hesaba geçip geleyim. Evet, şimdi merhaba hesabıma geçtim. Mühendise geçecektim. Ama mühendis olunca şöyle bir şey oluyor. Orada önceki sezondan hiçbir kalan bir şey olmadığı için o yüzden yani tam istemedim mühendiste ama yani ilerleyen videolarda kupa kasacağız zaten bazı hesaplara. Böyle. Şimdi bu hesaba da yeni görevlerimiz gelmiş. Bu hesabı da yeni görevleri yapacağız. İlk önce ilk sezondan başlayalım. La oha! Oğlum Nani çıkardık ya. Abi Nani çıktı. Huha! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nani'ye ver, Nani'ye ver. Abi çok iyi.
Mega kutudan hiçbir şey çıkmadı ya. Bir büyük kutuda. Abi Nani çıktı ya. Yükselt, yükselt, yükselt. Oo. Ya abi. İnanılmaz. Nani çıkardık hesaba. Benim kendi hesabımda yok Nani'm. İnanılmaz. Kanka yemin ediyorum. Muazzam bir şey. Ekran görüntüsü aldım. İnanamıyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Bay bay.